S C P'ler, zombiler ve ben. Abone olup like attıysanız videoya geçelim. Oo, hadi başlayalım şöyle ve evet, çevre bir garip. Elimizde bir tane tabanca var. <laughs> Oğlum çok yanlış kişiye verdiniz bunu. Bir de yani bunun bir tane bundan var ve bu yakınlaştırıyor, güzel. Ha. Lan sana vurabileceğim bir şey yok şu an. Yanlış yere sıktım. Lan öl. Ölmüyor. Aa öldü. Tamam güzel. Tüm mermim de bitti abi. Hayırlı olsun. Tamam. Daha ilk baştan ilk zombiye yakalandık ve mermileri bitirdik. Çok güzelim abi. Harikayım değil mi abi? Şöyle gidelim biz. Hemen bir loot yapalım. Oyun birazcık zor. Mod birazcık zor genel olarak. Alalım. Çubuk güzel. Garip bir oyun içerisinde bulunduğum için şu anda ne yapacağım pek bilmiyorum. Dürüst olmak gerekirse. Sizle beraber öğreneceğim birçok şeyi. Arkadaşlar hava bir garipleşiyor. Bulutlar falan bir gidip geliyor. Dikkatli olmam lazım. Merhaba inek kardeşler. Merhabalar efendim. Merhabalar. Şimdi ağaçları kıramıyoruz. Gördüğünüz üzere böyle bir gövdeyi nasıl kırayım zaten. Bunun için flint falan bulmam lazım. Yani. Ha, elimizde böyle bir şey var. Tamam. Flint. Evet. Gereken şeyi bulduk. Şimdi bana ne lazım? Oo, oy. Güzel. Evet. Bir tane bundan lazım. Yukarıya doğru çıkalım. Başka flint falan bulabilecek miyiz? Oy, ne haber abi? Yani kemik bulduk. O da bir şeydir. Çubuk var. Yani gideri var. Ve buraları birazcık daha yağmaladım. Şimdi buradan bu yaprakları, yaprak diyorum, çimenleri keserek şundan elde ediyorum. Bununla da böyle bir şey elde ediyorum. Şunu da at. Daha sonra bunu böyle koyup, bunu böyle koyup, ardından da bunu böyle koyarsam aynen bir tane balta yapıyoruz. Harikayız lan biz. Aman aman. Bunu böyle mesela yapıyoruz ve kırıyoruz değil mi? Şimdi kırabiliyoruz. Normalde bu arada cıplak elle kırılmıyor. Onu da göstereyim. Kırılmıyor. Hani balta hariç kırılmıyor. Neyse, en azından bunu yapabildik. Öyle düşünelim. Şunu bir ye. Bununla ne yapılıyor? İksir miksir bir şeyler yapılıyor galiba. Yani çok da benim için elverişli bir şey değilsin sen. O yüzden koydum seni bir kenara. Şunu da at. Buradan tutalım. E, aks yazalım abi. Bunu nasıl yapıyoruz oğlum? Ya her şeyin bir şeyi de farklı, anladınız mı? Bunu nasıl yapacağım? Bunu koyacağım. Bunu da bununla mı kıracağım? Yo, yani anlamadım. Bunu pişirerek yapıyormuşuz. Bunu neyle yapıyoruz? Cutting board. Cutting board'ı nasıl yapıyoruz? Aa, bu ne? Böyle mi? Evet. Bu bayağı zor bir işlem ama çözüyorum gibi yavaş yavaş. Dur şunu şöyle aldım. Buraya mesela koydum. Ha, la, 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 buldum. Peki fırın nasıl yapıyorum? Campfire mı yapacağım? Galiba ilk önce bunu yapmam lazım. Kömür lazımmış. Benim de kömürüm yok. Yani gidip uyuyayım ben mi? Uyuyacak bir şeyimiz varsa tabii. <laughs> O da yok. Buraya ne atayım? Bunu atayım, bunu alayım. Yani uyuyabileceğim bir yer dahi yok şu anda elimde. O zaman buralarda takılayım. Şunlardan alırsam. Hop yatak güzel. Ben buraya sahiplenebilirim bu arada. Gayet uygun yani benim için. Ben sevdim. Güzel mekan, hoş mekan. Abi benim karşıma zombi falan çıkartman lazım şu anda. Acilinden hem de. Zombim yok. Zombiler, zombiler gelin buraya. Canavarlarım benim. Oo, oo. Gemi. Bir şey değil mi? Lan, lan, lan. Ama bu bir tuzak. Bu bir tuzak biliyorum.
Ama yine sensiz rüyama. Ne oluyor oğlum? Bir sıkıntılar var da ne olduğunu çok algılayamadım. Oy squid. Garip bir squid. Evet, gemideyiz. Bu ne, savaş gemisi falan mı? Nasıl gemi o? Mürettebat. Aa, bot var, çok iyi. Kanka bunu atarım bu arada ben bunun için. Oğlum demir çıktı. E çok güzel. üç tane demir var. Yemek var. Canned fruit diyor. Oy bu ne? Mesela buraya bunu atsam. Aşağıya da yakacak bir şey versem. Yakmıyorsun değil mi ya? Üzücü. Kazma yapamıyorum değil mi? Yapamıyorum. Ama böyle yapsam yapabiliyorum. Evet abi, sonunda bir kazmam var. Artık gidebiliriz. Gece oluyor. Yani olabilir böyle şeyler. Değil mi? Olur canım, niye olmasın? Bak geliyor bir şey. Geliyor bir zombi geliyor, bir yaratık geliyor. Ne geliyor onu bilmiyorum sadece. O tip ne lan? O tip ne oğlum? Ana patladı ya la. Ana. Canım az, dur dur canım az. Canım az yoksa biliyorsun canını yerim senin. Canım az. Yatağımı patlat zaten. Hain kostak. <laughs> Haha ne oldu lan? <laughs> Ne oldu, kolaydı. Gelip bir yerden çıkarsa çok kötü söverim bu arada yani. Hıh diyor. Siz önceden insan mıydınız lan? Oy oy oğlum bunlar ne lan? Canım rejenlendi oğlum. Gelin lan buraya. Tipleri bir kes la, assassin falan diyor bak. Ne oluyor lan? O bir şeyler fırlatıyor abi. Onu anladım, tamam. O bir şeyler fırlatan cinsten ben çok yaklaşmayacağım. Hiç uğraşamam abi. Şuradan bir yatak alayım da. Şuradaki seslere bir bak ya. O değil de o buraya nasıl çıktı acaba? Öldüreceğim oğlum. Böyle böyle öldüreceğim hepinize. Bekle, az kaldı. Yavrum evladım sen niye o kadar fazla vuruyorsun ya? Bak geri çekiliyorum. Öldü. Öldü sonunda. Ve yarım kalbim var biliyor musunuz? Tabii ki de biliyorsunuz. Ha, burayı kırmayı unutmuşum. Olabilir. Öyle kaş göz burun hataları olur. Benim acilinden bir yerler bulup bir yerlere gitmem gerekiyor. Nereye gideceğimi bilmiyorum. İçerilere doğru girsem aslında. Aha, ne haber? Sen daha yavrusun, öldürmeyeceğim. Bu hayatta zaten az kişiyiz be kanka. Kanıyorum lan. Açın kapıyı, kanıyorum. Kardan da yürümeyeceğim. Beni bir yerlere çek. Şöyle gidelim bakalım. Oy. Oy köy vay. Köy vay. Köy vay. Yalnız bakın köy vay. Evet, köy var. Köye doğru gidiyorum abi. Herkes sakin olsun. Sizden birisi geldi. Yabancı değil, sizden. Sakin olun çocuklar. Yok, ben sakin olmalıyım galiba bu durumda. Ne haber müdür? Oy oy tipleri bir kez. Ya tabii mantıken köy halkının da zombi olması gerekiyordu bu durumda. Hani çok da farklı bir şey beklemem lazım da daha geleceğiniz mi kanka siz? Neyse ya, bir saat ben bunları öldüreceğim gibi duruyor burada. Şu daha mı çok vuruyordu sanki? Ben yardım istemeye geldim. İnsan görmeye geldim. Siz yaptığınız muameleye bak oğlum. Yakışıyor mu lan sizin gibi zombilere? Hadi ya. Ölün artık. Bak daha hala geliyor. Galiba başka da yok. Oğlum bu ne lan? Bununla ne yapılıyor? Gun metal ingot. Bununla ne yapılıyor? Yani güzelmiş. O kadar adam dövdük. Tabii acıkmamız da normal. Burnunu kıracağım bunların hepsini ya şimdi. Yeter gari. Oo, altın parçası falan veriyor lan. Bunlar ne? Doğuştan mezarlık galiba. Bakın şimdi ben burada uyuyacağım, tamam mı? Bak gelişe bir bak ya, nasıl koşturuyor ya. Yavrum evladım ne olursunuz gidin artık.
Bak geldin öldün. Gerek var mı böyle şeylere, fantazilere falan? Hmm, bunu da böyle koyalım. Güzel. Güzel. Şu an iyiyiz. Harikayız gibi. Kömürümüz yok galiba. Şimdi bu garip mekanda elimizden geldiğince hayatta kalacağız. Ya bunlar ne oğlum? Onu ne oğlum, tipleri bir kes la. Ne haber? Daha hala geliyorlar. Çok iyi. Oğlum bir bırakın peşimi ya. Pis mutantlar. Gidin yahu. Daha hala geliyorlar la. Ana. Rahatsız herifler ya. <laughs> Var bir sıkıntıları, bir dertleri var da. Bakalım sıkıntıları dertleri ne acaba? Tam sapıklar yalnız bak. Tam sapıklar. Üf, nasıl geliyorlar peşimden? Oğlum gidin lan. Dur bekle. Seninle öyle uğraşmaktansa seninle şöyle uğraşacağım. Ben de bunun şunlarından olanı var. Oy oy, güçlüymüş de la bu. Ama sen güçlüsün. Dur tamam. Onlar neydi oğlum? <laughs> Ben ne garip şeylerle yan yanayım yahu. Oğlum bunlar ne lan? Beni bırakıp gidebilirsiniz. Ya da burada ölebilirsiniz. Bunlar çok garip bu arada. Gerçekten evrimleşmiş zombiler yani. Vurunca geriye de savrulmuyorlar ki. Hop di, hop di. Ve ben sürekli susuyorum abi. Tamam, seni öldürmem lazım hızlıca. Çünkü suyum yok. Gidip aşağıdan su alacağım. Tamam, güzel. Ee, benim balta gittiydi değil mi? Aynen. Baltayı nasıl yapacağız? Baltayı şöyle yapacağız. Bunu alıyorum, böyle yapıyorum. Bunu böyle koyuyorum. Bunu böyle koyuyorum. De flint. Aynen. Hop, balta hazır. O değil de orada çok garip yaratıklar var. Dur şimdi onlara bakacağız bu arada. Egzantrik yaratıklar gerçekten. Şunu da fullledik. Onlar neydi lan? Birazcık da flint alabilir miyim? Her an her yerde lazım olabilir. Oğlum o ne lan? Oğlum o ne? Lan bırak bu işleri. Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Yaratığımsı uçan dev kaplan bu da. Lan dur. Oğlum şu an var ya senin hiç sıran değil. Arkana baksan sen bile bana gelmekten vazgeçersin. Şuna baksana oğlum. O ne? Orada da bir şey geziniyor. Bu neci? Bu benden kaçıyor bak. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum, ben ne yaşıyorum ya? Gel bir tane vuracağım senin ağzına. Oy oy oy. Bir tane vursam pişman olur muyum acaba? Olmadım en azından şu anda. Ne oluyor? Ben çok garip şeyler yaşıyorum galiba şu an. Yani ne yaşadım ben de çok kavrayamadım. Orada yine uçan bir şey var. Bunlar çok garip lan. Ne olmuş buna? İskelete bunu yapan bana ne yapmaz acaba? Evet abi. Sen necisin? Sen basit zombisin bak. Diğerleri çok zordu. Seni o yüzden öldürüp kenara çekeceğim. Oy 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 oy. Ben nereden loot yapabilirim peki? Bana şu an ilk yardım bezi falan lazım. Galiba buralar boş. Burası şirket binası gibi bir şey olduğunu düşünürsek. Adamlar burayı mantıken boş bırakır. O yüzden ben gideceğim. Düzgün normal binalara. Buralarda bir şey olduğunu ben pek düşünmüyorum. Yani de ufak yerlerde olur. Ee, şey. Burada da olabilir. Neden olmasın ki? Işığım da yok. Önümü görmüyorum. Ve çok korkutucu bir atmosfer var. Gayet benim gitmem gereken bir yere benziyor şu an. <laughs> Bu şekilde anlatınca. Ee, bunu al, şunu al. Ye. Ye dayımın oğlu. Aha, aha kömür mis gibi.
Çok güzel. Sakince şunu aldım. Bir tane kömür. Tamam. Şimdi buradan bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Altına at şu anda. Çok bir işe yaramıyor ya. Bunu gönder gitsin. Yalnız biz de Anadolu çomarıyız arkadaşlar. Şimdi asıl problemlerden biri şu. Ben bu suyu her içtiğimde zehirleniyorum. Bunu nasıl zehirlenmeden içeceğim? Oğlum bu bayağı uzuyor gidiyor ha. Neyse ben ormanın içlerine doğru devam edeyim bence. Buralara hiç girmek istemiyorum. Abi kocaman şehir, şuna bak. Ya da girsek mi ki? Ama her yerini ayrı ayrı gezmemiz lazım. Bir de buradan güçlü bir şey çıkarsa bir saatte kaçmakla uğraşırım. O yüzden biraz güçlenince gireceğim buralara. Şimdi kömür lazım bana. Hmm, ve kömür vermiyorlar bana. Görünürde kömür yok gibi. Aa var. Güzel güzel güzel. Harikulahta. Doro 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 drink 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 drink. Sen nesin? Kömürsün. Aldım seni. Garip kömür galiba bu da. Raw steel diyor. Dayı ne diyorsunuz ya? Çok garip bir sürü şey var. Bak bir şey diyeyim bu arada. Burası çok tatlı mekan olabilir şu anda. Burası bence tatlı bir mekan olabilir. Kır abi. Cumba cumba cumba. Evet birazcık daha kazalım bence. İki blok daha kazsam yeter gibi. Şimdi şuraya da bir hendek kazacağım. Giriş şuradan olsa. Şu alan bana yeter. Yok. Giriş buradan olacak normal. Aynen giriş normal olacak buradan. Bu ne? Money diyor. Boş yer. Ee, burası böyle. <coughs> Şurayı da şöyle yapalım. Tamam mı? Burası ön bahçe gibi bir yer olacak <laughs> galiba. Bu arada burayı bir tık daha geniş tutabilirim sanki. Buradan değil de şöyle bir tık daha öne getirebilirim. Aynen. Bir tık daha öne getirelim. Tatlış bir yerimiz olsun işte ya. Sanki her gün ev yapacağız birader. Al şunu şuradan. Aynen. Mis gibi işte ya. Bu hizada. Tak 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 tak. Okey. Şu anda iyi. Şu anda bayağı iyi. Şuraya aldım. Bir kapı yapalım. Mis gibi ya. Oh oh be. Daha sonra işte geldik. Na, ne bileyim. Burada ne yapalım? Buraya hemen. Şimdi buraya böyle çatı tarzı bir şey yapalım. Tabii önce bir su içelim. Sürekli pis su içiyoruz. Yapacak bir şey yok. Düzgün temiz suyumuz yok şu anda. Şuradan gideyim de su alayım. Ağaçlarından alıyorum. Tak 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 tak. Evi kırıp ev yapıyorum. <laughs> Daha sonra şuraya da şöyle kazalım abi. Evet, mekan hazır. Hmm, tek bir sıkıntı var. O sıkıntıyı da şuradan giderelim hemen. O sıkıntı da şurası. Aynen. Bence on numara beş yıldız oldu abi. Çok güzel oldu bence. Ben okeyim yani. Ben onayı verdim şu anda. Ben onayı verdiysem size gerek yok. Siz izleyicisiniz zaten. Şaka yapıyorum. Güzel oldu mu bu arada? Bence mantık olarak güzel. Hayatta kalmak için düşünün oğlum. Lükse kaçmayalım değil mi? Burada da bir zahmet kaçmayalım. <laughs> Şöyle yaptım. Güzel güzel, okey abi. Şimdi bunu alsam buraya koysam, tamam mı? Bir tane ocak yapayım hemen. Sonunda bir fırın. Harika. Daha sonra içine kömürlerimizi koyalım. Birazcık daha kömür yapalım bir yandan. Şu anlık mekan tatlı. Buraya bir, iki, üç tane de bende dursun. Daha sonra işte sekiz diyor. Chest. Aynen. Bunu da şöyle koyalım. Yemekler şurada dursun. Yiyecekler falan. Tak şunu direkt yukarı at. Gun metal diyor. Bunları ayıracağım birazcık böyle böyle. <laughs> Lan ne oluyor oğlum? Hayırdır oğlum? Ne oluyor lan dayı? Ben anlam veremedim bu arada. Rastgele olarak kemik falan oluşuyor. Kemik bloklarından dolayı olabilir diye şu an kemik bloklarını kırıyorum, evet. Ee, neyse. Okey, sıkıntı yok. Şu stilleri ısıtabiliyor muyum? Isıtamıyorum. Hmm. Bunları ısıtabiliyorum. Evet. He, bunlar düşüyor. Lan oğlum desenize ya en baş. Ee, Oraya da şimdi koyacağım. Bekle abime. Bekle abim. Ne vereyim abime? Bundan vereyim abime. Hayatta kalmak için böyle sağına soluna yama yapa yapa da olsa bir şekil yani yapacağız. Tamam. Yamalarla şu anda gayet iyi duruyor bence. Güzel. Hemen şu da pişsin. Evet abi. Güzel. Ee, tak yapalım. Hemen ardından şunları bir kıralım. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? O nasıl kasırga? O nasıl bulut? Kasırga değil galiba ama dönüyor. Galiba kasırga oluşacak. Kasırga oluşumunu falan mı izliyoruz? Gökyüzü niye dönüyor? Evet. Evet. Galiba kasırga oluşumunu falan izliyoruz. Yani nereye doğru gidiyor? Çankları arttırdım görelim diye ama gene göremiyoruz şu an. Ve birazdan beni de içine alacak. Evet, bu gidişle beni kesin içine alır bu arada. Ben şu kapımı falan kapatayım. Abicim fırtına var, uyuyabilir miyim? Aha burada burada kasırga burada. Ama benim evimi alıp götüremez galiba. O kadar güçlü değildir diye. Ne oluyor oğlum? Mevzuya bak. Üf üf. Ah, hadi uyu. <laughs> Uyumak istiyorum. Uyu. Evet geldi galiba. Galiba şu an üstümde bir yerde ama tabii kapalı alanda olduğum için etkilenmiyorum galiba. Lan dur, içine sandık olan chest'i alabiliyorum. <laughs> Evet. Eşyalı chest. Bu çok güzel olaymış lan. Envanterim doluyken daha fazla şey taşımak için yapılabilir. Evet güzel. Harika. Whoopty. Ne oluyor lan? <laughs> Oo, fırtınaya bak. Şimdi ise birazcık çakıl toplayacağım çünkü her an her yerde lazım olabilir. Whoop değil. Oy oğlum bu buradayken çok da mantıklı bir iş değil bence ya. Neyse gidelim biz şöyle. Koş abicim koş. Oy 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 yıldırım falan çarpıyor. Bana doğru mu geliyor? Umarım bana doğru gelmiyordur. Umarım bana doğru gelmiyordur. M L G atmak için kovam suyum yok. O yüzden bana gelmesin. Rica ediyorum. Şöyle gidelim gidelim. Tak tak tak. Bana çakıl lazım da. Oğlum ben nasıl bir ormana geldim ya? Lan bu ne? Wither Rose diyor. Oğlum ben neredeyim? Help me. Yardım edin. Ben buradan çıkmak istiyorum. Şunu da şöyle koyalım. Aslında ondan tuzak da yapabiliriz. Neyse geri dönüşte bakarız ya. Önce biz bir gravel bulalım. Darat. Ve tekrar susuyorum. Harika. Bu susuzluk sayesinde bol miktarda işkence çekeceğim galiba. Şimdi buradan gravel bakacağım sağa sola doğru. Yükseklerdeyiz. Buluruz bir yerde elbet. Bulduk. Evet. Çok güzel. Şimdi gidip onları toplamam lazım ve burada da var. Ama burada bir tane var. Yeterli değil galiba. Neyse ya, ben oraya gideyim. Hiç aşağı falan inmeyeceğim. Direkt şuradan toplayalım ve geri dönelim. Ve orada da bir mekan var. Güzel. Neredeydi bizim graveller? Oo, bayağı uzaktaymış aslında diyecektim ve kömür. Bu da iş görebilir. Bu da iş görür. Tak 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 kır abicim. Oo, kömür cenneti. Ne biçim. Hızlı hızlı alalım. Hızlı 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 hızlı. Bu arada hızlıca suyun olduğu yere geri dönmem lazım. Buradan hemen şöyle gidelim. Birazcık gravel toplayalım. Hızlı bir şekilde suyun olduğu yere geri döneceğim. Zehirlenip duruyorum çünkü. O da susuzluğumu etkiliyor. Ee, ne atabilirim? Money. Gönder gitsin. Parayla ne yapacağım? İnsanlık ölmüş. Her yerde zombiler var. Bana para veriyor. Ne yapayım oğlum ben parayı? <laughs> Şöyle bir durumda düşüneceğim son şey para olabilir. Bir dakika lan. Bu normal şey mi veriyor direkt? Yok. Aynen raw flint veriyor. Aynen.
Bir şeyler uçuşuyor. Ve bu beni çok rahatsız ediyor şu anda. Tak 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 tak. Yapıştıralım abicim şu yöne doğru. Şurada da var kömür ama almayacağım. Gerek yok. Biz nerelerden geldik? Ben şu taraflardan geldim galiba. Ama şunları almazsam olmaz. Orada tatlı tatlı duruyorlar. Şimdi buna gireceğim diye de buradan çıkamayacağım. Hızlı olmam lazım. Dediğim gibi suyum yok. Susuzluktan ölmek istemiyorum. Al abicim. Al abicim. Güzel. Yeterli galiba. Evet, o garip ağaç orada. O zaman bizim mekanda şuralarda bir yerde. Oyun bulanıklaşıyor susuzluk gelince. Size dokunmak istemiyorum. Evet, bizim ev orada. Şurada bitki mitki bir şey var mı? Yok galiba. Ben şuradan şeyimi bir alayım. Birazcık su içelim. Oo, yarasın yarasın. Şimdi. Ben bunu anlamadım ya. Abi flint'i nasıl yapıyorum ben? Cutting board diyor. Eee bendeki ne? Gravel değil mi? Ama bu tahta sanki siyah gibi yani. Bak burada ne diyor? Bununla bunu yap. Ya bunu. Ha, yüzde on şansla flint elde ediyormuşum. Gravel işte abi. O zaman her on tanesinden birinde benim flint çıkartmam lazım. Ha, çıktı. Çıktı sonunda. Şu, şu raw flintleri atalım abi. Bunu böyle koyalım. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Heh, boş beleş bir şey. Neyse dursun. Hmm, bunu atacağım. Şuraya da bir çöp yapalım. Ee, şunu gönder. Ondan sonra darat darat. Bucket'ım var lan aslında, bir dakika. Bu su kovası mı oluyor normal bildiğimiz? Evet. Evet, su kovamız da var. Yapıştır abicim. Temiz suyu ben nasıl elde ediyorum? E, galiba bunu ısıtarak ya. Dur bir fırında ısıtmayı deneyelim. Hmm, çat çat. Evet, sanırım bunu ısıtıyorum. Gece olmuş, yatalım. Şimdi ben gezgin bir birey olarak buranın koordinatları ne? Pusulaya attık değil mi biz? Neyse. Ee, şunu şöyle yapayım. F üç. Evet, koordinatlarımız gözükmüyor galiba. Onu atmamam lazım. Her neyse, her neyse. Hemen şey yapabilirim. Bunu buraya koyarım. Bunun altına koyarım. Bunu da aldım ya böyle. Şöyle yapalım. İşte ne bileyim. Şuralardan görmemiz için. Kardeş ben burası diye bağırsın yani bura. Orada zaten var. Şunu görünce ayıkırım büyük ihtimalle. Umarım. Ee, şimdi ne tarafa doğru gidelim? Birazcık da şu taraflara doğru mu gidelim? Yani galiba başka çarem yok. Elimizde silahla geziniyoruz. Hendemiz de var, mis gibi. Şimdi şunu al, şunu al. Başka da yemeğim zaten yokmuş. Girmemiştik, bir girelim görelim. Nerede ne var, neci, kim var, kim yok. Mantarlara dokunmayacağım. Haydi bakalım. Şimdi buradan hemen bir kendime çubuğum varmış zaten. üç. üç tane şundan yaptım. Tamam. Artık gezebiliriz. Buraya atlasam M L G gibi oluyor galiba. Güzel. Sevdim. Mesela buranın içerisinde ne var? Kitaplık falan filan. Duru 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 duru. Boş gibi sanki buralar ya. Öyle. Okul mu burası acaba? Okul mu? Eğitim alanı? İş yeri mi? Şehir lan. Kocaman şehir. Gökdelenler falan var. Şuna bak. O, o ortada bir mekan var. Orayı gördüm. Kestirdim gözüme ve chest var. Hiçbir şey yok. Chest boş. Yukarıya doğru çıkalım. Burada da bir chest var. Ve burada da hiçbir şey yok. <laughs> Gidelim. Oy. Minigun ammo. Bir şey değil mi bu arada? Benim burayı keşfetmem gerekiyor bence. Evet. Akşam olana kadar da burada takıldım.
Hayır, o suyu gidip almam gerekiyor geri. O suyu geri gidip almam gerekiyor. Neden geri gidip almam gerekiyor? Çünkü... Oo, oğlum siz ne diyorsunuz? Huhu, sakin olun şampiyonlar. Evet, evim orada ve kanka artık bıktım, beni bırakın ya. Ne olursunuz beni bir bırakın ya. Bak oradan geliyor şimdi sapık. Abi ne oluyor lan? O ses hanginizden çıktı? Neyse sabah olunca bunlar daha durur. Ölmüyor sonuçta. Gelin lan. Gelin lan buraya. Gelin hepinizi öldüreceğim oğlum. Gelin buraya, hepinizi öldüreceğim. Ya o ne lan? <laughs> Ne oldu lan? Hendemde mi kaldınız? Oğlum burası bayağı mob farm, zombi farm oldu lan bura. Hop o öldü. Şimdi diğerlere. Gelin abicim. Siz zaten küçük tayfasınız. Siz çok önemli değilsiniz de. Yine de sıkayım kafanıza birer tane yani. Ayıp ediyorsunuz. Güzel. Eğlendim, teşekkür ederim. Artık uyuyabilirim. O değil, sanki biraz fazla hızlı gece oluyor yani. Ben artık şey yapamıyorum. Yakalayamıyorum. Compressed Iron Ingot diyor. Bu ne oğlum? Minigun ammo falan diyor. Üf, sen ne diyorsun dayı? Kim bağırıyor oğlum? Dur. Ne haber? Sen nesin oğlum? Tipe sıfata bir bak lan. Ama akıllı, buradan da atlamıyor ha. Ha değilmiş. Ha, ne oldu, kandırdım. Onun sesine sen mi geldin gerçekten? Bir de eskiden insandınız lan. Şu akıl seviyesine bir bakar mısın? Tamam hani etin bağımlılık yapmış olabilir de. Bunca zaman beni yemediysen ne yedin kanka? Bu kadar da aç gözlü olmayın ya. Onlar orada kalacak bu arada. İnmeyeceğim aşağı. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu neyden düştü? Hadi be. The Shy Guy diyor. The Shy Guy. Öyle bir şey diyor. Bu ne işe yarıyor şimdi? Ben bunu neyse koyamıyorum da. Anlarız herhalde ileride ne işe yaradığını. Bu benimle duracak mesela. Orada bir şey var. O ne oğlum? Bunlar ne? Selamun aleyküm emmimin oğlu. Ne yaptın emmi oğlu? Kaçma kaçma, gel buraya. Oğlum ne oluyor lan? Arkamdan ses geldi ama. Buna iki şaplak vurunca gel buraya. Oğlum kaçma, gel buraya, buraya gel. Oo iyi kanattı ha. Hain Kosta. Canımı iyi yaktın. Ne yapayım şimdi ben sana? Gel buraya. Hop, Dodge mekanik ne oldu? Ne oldu, vuramadın? He? Ben bunu köşeye sıkıştırınca mı vuruyor sadece? Eleman kaçtı gitti ya. Neyse. Gün batıyor abicim. Ben yavaştan bir yol alayım. Ama orada farklı arkadaşlar da vardı yani. Onları görmedim sanmayın. Gördüm. Ona ne yapmışlar lan? <laughs> Taklaya gelmiş. Harika. Harika. Ben gideyim hemen evime. Ay da oradan yükseliyor. Ya çiçekler böcekler beni bir bırakın. Dur lan, o çiçek böcekleri var ya. As dur. Sabah olsun hemen bir gideyim yatayım. Sabah olunca şey yapacağım. O çiçeklerle böceklerle hendeğimin altına böyle mekan yapacağım. Yaratıklar orada durduğu sürece ölecek öyle. Kendi kendine. <laughs> Tatlı bir şey olacak. Oldurmaya çalışacağım. Kendi cezalarını kendileri versinler be. Abi hızlı olayım ben, hızlı olayım. En ufak bir hava karartısı bile o kadar çok geriyor ki. Hah tamam.
Buradayken dokunulmazım. Kanka neden yatamıyorum? From sleeping diyor. A feeling of. Açtım böyle çok az dolduran bir şey yok mu? Yok galiba. Şundan yiyelim. Ya ben neden gene yatamıyorum? Alo. Çevrede birileri mi var acaba? Varsa gelin. Şaka gibi uyuyamıyorum. Hmm, buradan şunumuzu atalım. Bunumuzu atalım. Birazcık da tarımla uğraşabilirim aslında. Gel gel gel. Gel küçük küçük. Sadece sesini duydum ama o da yeter galiba. Gel. Zaten peşimden geleceksin yani. Ee, gelen giden yok gibi. Birazcık daha mı göstereyim kendimi? Ta uzak yollardan koştum geldim senin kollarına. Oğlum senin işin lan. He memur bey. Memur bey. Alo. Hop bir şey düştü. Giydim. <laughs> Bu suç değil mi lan? Neyse. Evet hala uyuyamıyorum. Drill falan bir şeyler diyor. Birader bir su yapıştırmam gerekti de. Lan nerede ne var ya? Geliyor bir yerlerden bir şeyler de sanki. Nereden ne geldiğini algılayamadım. Hızlı olan kazanır çocuklar. Etimi kim yemek ister? Kusura bakmayın pek fazla uzaklaşamam. Ama umarım en yakın zamanda. Buralara böyle meşaleler falan koyacağım edeceğim. Hepinizi çok daha net göreceğim. Fakat şu an değil. <laughs> İnanın şu an değil. Hiç vakti değil. Tak pending. Ne yapsam sabah olmasını beklerken birazcık maden mi yapsam mesela yani. Oo bu ne lan? Elime bile gelmedi. Ayıp lan. Tak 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 tak. Biri daha kapımı mı tıklattı? Sanki kapı tıklatma sesi gibi bir şey duydum ama. Neyse. Quiet diyor. Sessiz ol falan diyor bana. Ben şundan koyayım da abi. Heh uyudum uyudum. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Harikayım. Uyuyabildim sonunda. Oyun beni uyutmadı. Daha yeni. Zıbamçıyor, zıbamçıyor ve zıbamçıyor. E dostum neredesiniz? Alo. Alo. Orada bir şey var. Orada ne var? Oradaki bir şeye gitmek istiyorum. Çünkü oradaki bir şeyin ne olduğunu merak ediyorum. Şimdi benim burada bir teknem olacaktı. Burada. Sandıklı bambu sal. Çok güzel. Ne oluyor lan? Bir an oyun dondu. Ne oldu lan orada? Of aman aman. Bu Herobrine'in işi falan mı? Oğlum bunlar yukarı çıkamıyor ki. Çok yanlış yere spawnlandı bunlar. Ne yapsak ya? Tüh nasıl üzüldüm. Aa böyle sağ tıklayarak da bu arada su içebiliyormuşum. Neyse. Bunlar deniz kızına dönüştü şimdi. Ben gideceğim yere gideyim de. <laughs> Geri kalan çok da önemli değil. Oy. Oo, oğlum bu ne lan? Ben çok yanlış bir yere giriş yapıyorum galiba. Ama bilin bakalım bu kimin umrunda? Benim değil yani. Ben buradan kaçmaya çalışsam kaçamayacağım da bak. Saygısızlara bak. En azından kaçacak yol da ayarlayayım. Burası ne oğlum? Burası neci kanka? Mesela şunu şöyle atsam. He, ne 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 ne. O zaman buraya şöyle bir şey yapabilir miyim? Sen buraya mı çıktın lan? Saygı yoksunu. Ha? İki dakika bir yukarı çıkayım dedim. Abi zehirledi bu da ya. Öf. O değil de burayı kim niye açtı ya?
Ne oluyor lan emmi? Ben şu beyaz şeyi çok merak ettim şu anda. O beyaz şey ne acaba? Oğlum kalkanımız falan da yok ya. Şuraya bak. Böyle çok önemli bir yer de değil galiba burası. Ben geri çıkıyorum abicim. Beni sarmadı buralar. Çıkabilirsem tabii. Heh, çıktım. Ee, şuradan meşalemi alayım. Oğlum aşağıda da bir iki tane meşale kaldı. Hazır gelmişken onları da alayım diyeceğim de. İnmesem daha mı iyiydi sanki? Olabilir gibi. Mesela bu taraflarda ne var? Oo, burada da benzer bir mekan. Ama bir şey diyeyim mi? Benim ben buraya şey yapmadan giremem diyecektim. Kalkan yapmadan giremem diyecektim ve kalkan yapacağım. Kalkan yapacak demirim yanımda varmış. Şansa bak. Arasam bulamam. Bak sen şu işe ya. Adamlar her yere spawner kurmuş. Yani burası bomboş böyle. Geçip sadece şey öldürdüğümüz mekan. İçeri girip örümcek öldüreceğiz hani. Öyle de bir yer. Neyse bizim aqua zombilerimiz nerede? <laughs> Oho, ne haber? Orası benim mekandı. Ben o taraflara gittim. Oralardan geldim hatta. O zaman şu arka taraflarımızı mı keşfetsek? Buradan bir şey çıkmadı. Bir daha da öyle bir yere girmem zaten. Şu bambu salımızı getirelim, koyalım. Drink, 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 drink. Şimdi gece olsun, uyuyalım. Ondan sonra da tatlış tatlış nazik nazik böyle takılacağız. Aa, yosunlandı. Suyun olduğu yerde yosunlaşıyor galiba. Raw steel diyor. Zombie extreme diyor. Uranium rod diyor. Bu ne lan? Chest plate. Direkt on tane şey dolduruyormuş ha. Oo. Oho. Steel plate'ler. Uranium falan. Yani iyi işlevli bir şeye benziyor. Tak tak tak. Bunu da koyalım. Yukarıya çıkalım. Uyuyalım. Evet, sonunda uyuyabiliyoruz. Ne haber müdürler? Sabah oldu. Kalkın. Savaşalım biraz. Eğlenceli şeyler de bugün. Şimdi elimdeki şeyleri bırakayım. Birazcık kömür falan bakacağım. Bu ne? Ha, çürük yemekler falan yapılıyor. Çöp. Arkadaşım olmadığına göre, trolleyecek birisi de olmadığına göre. Arkadaşlar arkadaşım yok. Ee, herhalde böyle takılacağım. Çöp çöp. Niye çöp çöp diyerek attım ve çöpümün önü de kapandı. Neyse ya. Çok da önemli değil. Beyzbol sopamız var yani. Neden önemli olsun ki? beş dört F diyeyim. Yine fırtına başladı. Ben giriyorum abi evime. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.